Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de insanlara sosyal ve ekonomik açıdan Türkiye mi, Avusturya mı diye sorduk. Gelin cevapları hep beraber izleyelim. Türkiye mi, Avusturya mı? Sosyal ve ekonomi açısından.
Türkiye ben çok oldu gitmeyeli, bilmiyorum ki. Ekonomi şeyini yani. Ben sene 81'de geldim buraya. Hani çok uzun kaldım yani yıllardır. 4 senedir de gitmedim yani izine. Ay, kimsem kalmadı ki yani. Bir çocuklarım burada işte.
Ekonomi yönünden tabii burası
Tabii burası iyi. 35 sene çalıştım burada. Doldurdum. İmzamı da attım, kendim çıktım işte. Seneye de pensiyon oluyor.
Oo, güzel.
He, pensiyon oluyor.
Tabii burası daha şey yani ekonomi açısından baya baya iyi.
Ha, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bu illa yani Türkiye'nin Avusturya olması mı lazım?
Avrupa'da diyebiliriz.
Çünkü ben Almanya'da doğdum büyüdüm. Ya şimdi Avusturya'nın şimdi her zaman der insan mesela ha yeterince param olsun, malım olsun, şeyim olsun. Ya Türkiye tabii ki canım, yani kendi vatanımızı yani hiçbir şey değişmeyiz ama yoksa yani dediğim gibi herkes ister ki kendi vatanında olsun, kendi vatanında yaşasın. Yani kendi vatanının güzelliklerini, tabii ki buranın da güzellikleri çok yani ama mesela Almanya ben doğdum büyüdüm mesela ben Almanya'da ben Avusturya'ya geleli 2-3 sene oldu. Her devletin kendine göre güzellikleri var ama insan isterse ister istemez yani kendi vatanında yani yaşamak ister. Çünkü zaten bizim vatanımız kendi yani cennet yani. İstanbul'a git hem plaja gidebilirsin hem akşamından diskoya gidebilirsin. İlla ekonomik olay değil yani. Türkiye'de de insanlar dediğim gibi 80 milyon insanımız var. Kimisi ağlıyor ama sonuçta yani bir şekilde herkes kendini yani geçindirebiliyor.
Yani şöyle yani burada mesela kazandığın zaman illa ki kendi Türkiye'deki kazancına göre çok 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 değişik oluyor. Yani illa işte yani ben şu anlamda demek Türkiye'de hayat berbat, kazanamıyor insan yani burada olmuyor. O anlamda değil. Mesela Türkiye'de de insanlar belli bir şekilde mesela Türkiye'deki iş ortamı mesela daha rahat. Şu anlamda insanlar saat 9'da 10'da işe gidiyor ve kahvaltısını yapıyorlar. Yani burada öyle bir şey yok. Burada mesela siz bir Alman'a gitseniz deseniz ki yemek, kahvaltı, çay molası bunlar nasıl? Alman size der ki ben sadece size iş vermekle bir mecburiyetim var. Türkiye'nin şeyi ha tabii ki insan var. Bunu hepimiz biliyoruz. İnsan Türkiye'de haftada bir kere belki et yemiyor, yiyemiyor. Ne anlamda? Neden yiyemiyor? İnsanlar diyor ki pahalı diyor. Ya neden pahalı? Çünkü Türkiye'deki Alman gidiyor 200 gramlık et alıyor. Biz gidiyoruz 1 kiloluk et alıyoruz. Yani onun için yani Türkiye'de et olmuyor mu? Var ama yetiştiremiyorlar. İnsan Türkiye'de çalışıp kazandığı zaman yani tabii ki buradaki şey gibi o kadar bir rahatlığı yok yani.
Benim için ikisi de aynı. Kazanmazsan, para getirmezsen burada da açsın, orada da açsın. İnsan ilk önce çalışması gerekir. Her şeye uyması gerekir, değil mi?
Evet.
34 sene çalıştım ben burada. Emekli oldum. Verdikleri 800 lira. 800 lirayla nasıl geçineceğim? Burada olsun. Mecbur ek iş yapıyorum. Yapmazsan açsın. Türkiye'de gelirin giderin olmazsa bir devletin şeyine bakacak halin yok, aynı bura gibi. Çalışacaksın, kazanacaksın. Kazanmazsan orada da açsın kızım.
Doğru.
Olacağı bu kadar.
Doğru diyorsun.
Ne diyeyim?
Ekonomi açısından.
Her açıdan.
Herhalde Avusturya. <laughs> Çünkü imkan daha çok var burada. Ya Türkiye'de yaşamadım ama öyle düşünüyorum yani. Tabii yaşadıktan sonra daha iyi anlar insan. Ama şu an burada yaşadığım için öyle diyebilirim. Çünkü Türkiye'den duyduğumuza göre kötüye gidiyor diyorlar ama inşallah ümit ediyoruz ki hep daha iyi olur.
Kıyaslarsak tabii ki ekonomik güç olarak Avrupa daha güçlü. Yaşanılır yer Türkiye. Ya şimdi niye güçlü? Çünkü paranın alım gücü var şu an Avrupa'da. Türkiye'de maalesef burada 1 lira olan şey Türkiye'de neredeyse 18 lira. İnşallah iyiye gider. Böyle ümit ediyoruz. Daha çok bizim halkımıza bağlı yani. İnsanlar biraz daha dürüst ticaret yaparsa, birbirini tutarsa mutlaka Türkiye'ye geçebilir. Ve çalışkan olması lazım. Mesela burada insanlar sabah kalkıp işe gidebiliyor sabah 6'da. Üşenmiyor kimse. Ama Türkiye'de sabah 6'da neredeyse imam bile camiyi açmıyor. Yani biraz daha çalışkan olursak Avrupa'nın yani maddi güç olarak gelebiliriz. Ama tabii ki Türk insanı çalışkan ve başarır inşallah.
Türkiye'den daha güzel, evet. Burası şu an Türkiye'den daha güzel ama Türkiye güzel. Gelir olduğu zaman Türkiye şu an buradan biraz üstün. Yani burada giderine bakarsan Türkiye'den daha çok giderimiz var. Yani burada 100 euro harcıyorsun. 100 euro sen az buradan bakarsan hani 800 TL yapıyor, 900 TL yapıyor. Ama Türkiye'de kendi haline bakarsan Türkiye buradan bir kat güzel. Hani biz burada çalışıyoruz. Buradan gideni hesaplasan bizim mesela kiramız 300 euro. 300 lira Türkiye'de ne yapıyor? 800 bin, 600, 2400 milyar yapıyor. Ama burada hiç kimse bilmiyor. Hadi 100 lira şimdi buraya gir çık bitiyor. Ama Türkiye'de 100 lira değerli. Hani burada ekonomi krizi yok. Ama Türkiye'de var. Türkiye'de niye var? Türkiye'de bizim millet anlamıyor. Mesela biz burada gerçekten işe gidiyor.
Sabah 8, akşam 10. Yani burası iyi mi sana neler? Burası hiç iyi değil. Yine Türkiye'miz buradan iyi. Ben izine gittim yazın. Ben memnun kaldım Türkiye'den. Türkiye çok güzel. Ha bu sene yine gidiyorum. Burada ha bak hayat var mı burada? Bak herkes kapalı. Bir yere gidelim. Şimdi Türkiye gider taraf alışverişe. Ama burada yok. Bak her taraf kapalı. Biz şimdi aşağı gideceğiz. Aşağıdan çıkıp bir başka yukarı çıkacağız. <laughs> Yani burası daha iyi bence. Yani biraz iyi de giderin çok burada. Burası iyi diyenler boşa diyorlar. Bizim paramızı hesaplasan Türkiye parası buradan daha çok değerli. O değer burada yok.
Avusturya daha iyi. Burada her türlü hakka sahipsiniz yani. Burası daha iyi. Türkiye bakarsan. Ya biz burada çalışıyoruz. Ben 25 sene buradayım. Her türlü Türkiye gibi geliyorum ama burası Türkiye'ye bakar daha iyi.
Avusturya.
Avusturya tabii. Avusturya.
Bütün sosyal haklar vardır Avusturya'da. Türkiye'de bir sosyal hak yok. Kimsenin, yani insanların şu anda yani çok mağdur olduğu bir durumdalar. Ama bence yani Avrupa en güzeli bence. Avrupa yani yaşayabiliyorsun en azından. Kimse muhtaç olmazsın. Güzel bir sosyal hayatın olur. Kimse bence şikayet değil. Herkes memnun hayatında burada. Ben öyle görüyorum yani. Benim görüş açım o yani. Başkası ben biliyorum. Herkesin kendine göre bir görüş açısı vardır. Ama benim görüş açım odur. Herkes memnun. Yani tabii yine ülkeler arası herkes yani olabilir. Tabii bu şu durumda biraz sıkıntı olabilir. Her tarafta olabilir ama tabii halkına da mutlaka bir şeyler demesi gerekir yani. Bir iş yapması gerekiyor. O yüzden yani bir şey demez şimdi yani. Zor bir dönemde geçiyoruz. Allah yardımcısı olsun millet. Bir şey demem yani. Çok zor.
Sağ olun.
Katılıyorum aynısı. Katılıyorum yani.
Evet.
Arkadaşın dediğine katılıyorum. Aynısı. Başka bir şey diyemem.
Vallahi herhalde zannedersem burası iyi bize göre, bilmiyorum. Yaşam şartları gelir bakımından zannedersem Avusturya Türkiye'den daha iyi gibi geliyor bana. Zannederim üçümüz de emekliyik.
Üçünüz dediğiniz.
Bak <laughs> bu amca, bu kardeş,
<laughs> Dayı kaçma, dayı gel. <laughs>
Yok ben gencim şimdi bunların içinde olmaz.
ben emeklilik maaşı da bir aile için fazlasıyla yetiyor yani.
Tabii doğru diyorsun.
Biz hayatımızda memnunuz.
Hı hı.
Bir sıkıntı yok uğraşan ama Türkiye'yi bilmiyorum yaşam şartları nasıl, ne şekilde, emekli maaşı ne kadar, o konuda bir bilgimiz yok. Ama şu var, buranın parasıyla Türkiye'de yaşamak istiyorsan çok rahat yaşarsın. Hatta bir de dairen veya evin olursa buranın emekli maaşına veya Türkiye'deki emekli maaşının zannedersem normal bir yaşam sürülür. Lüks bir yaşam istiyorsan zannedersem hiçbir yerde bu lüks yaşamı bulamayız. Gelirimize göre, kendimize göre buranın maaşı, sosyal şartları Türkiye'ye nazaran kat kat üstün. Emekliliği kıyası yok da Türkiye ile burayı, burada ekmek elden su gölden. Hükümet gerekli, yetecek kadar halkına parasını veriyor.
Tabii canım.
Ev kirası olsun, gaz parası olsun yetişmediği zaman dediğin gibi bir işsizlik maaşını AMS yeterince, yetmediği zaman da sosyal rant veriyor. Burada aldığımız diyelim ki en aşağı bir emekli maaşı 1500 euro. Hadi 500 lirasını biz kiraya verelim. 1000 lira da herhalde rahatlıkla aşağı yukarı.
Yok ya hepsi.
Niye ki ben alıyorum 1500, o adam alıyor 1500. Aşağı mı?
Biz 1000 lira alıyoruz. Biz niye 1000 lira alıyoruz ya?
Ya sen de az çalışmışsın Allah Allah.
Vallahi ben 1000 alıyorum. Hanım vefat etti. 300 de ondan alıyorum.
Çalışmışsındır onlar.
1300 lira alıyorum.
İkinci bir mesele.
Ya.
Türkiye'de bir emekli maaşı 2500 lira. Benim bildiğim kadarıyla fazlasını bilmiyorum.
Türkiye'de deli ederim.
He. Şimdi bu emekli maaşının 2500 lira, 2000 lirası ev kirası mı?
Vallahi. 10 bin lira da geldiğinden sonra nereye harcayalım?
Ne kaldı geriye ya? Bu adam ne yiyecek?
Çayla kahveyle de param biter.
Taş mı yiyecek ya? Bunun bir ailesi, çoluğu çocuğu 500 lirayla herhalde geçinemez. Doğru mu ama? Devlet nasıl bir yardım ediyor işsize? 1000 lira diyor. 1000 lira değil ne ki? Sigarasına yetmez yani. Doğruysa doğruyu konuşalım. İşin aslı bu. Ha, Türkiye'de yaşamak için ya hırsızlık yapacaksın, ya çalacaksın, ya çırpacaksın. Başka zaten hırsızlığın da bir şey yok.
Ha, televizyonlara bakıyor.
Cezası yok. Hırsızlığın cezası da şuradan giriyorsun, o bir taraftan çıkıyorsun.
Ha.
Televizyonlarda devamlı seyrediyor. Binlerce. Her gün hırsızlık olayı.
Çok.
Her gün hırsızlık olayı. Bu adam ne yapacak 2500 lirayla veyahut da devletin verdiği 1000 lira yardımından?
4 kanal o şeyleri yapıyor zaten. 4.
Sigarasını mı verecek, ekmeğini mi verecek, kiraya mı verecek, gaza mı verecek, duracak. Gerçekten yaşamak orada çok zor. Bizler için iyidir. Lüks bir yaşam orada ya, bu parayla yaşamak. Evet. Ama oradaki gelire göre imkansız yaşaması.
İşte bir şey bunlar da çok eşkenden sigarayı bıraktılar. Ben de sigara içiyorum, iyi yarıyor.
Yok ondan değil. Sıhhatimiz için yoksa
Amcam bu arada 85 yaşındaymış.
Yok 80 ya, 5'te sen çıkma.
Ha? <laughs> 80 de iyi bir yaş.
He.
20 yaş daha şey var.
Amcam hala arabayla Türkiye'ye gidip gelip izin yapıyormuş.
He. He. Yemek yemeyi sevmem ben. Sigara içerim, kahve içerim, çay içerim.
İki pakette günde sigara içiyor.
Daha bu zamana kadar yemedim hiç.
Nasıl geçiniyorsun, nasıl besleniyorsun amcayı? Maşallah bu 80.
İşte boğazıma bakıyorum, sigara içiyorum. Özel aç karnına iyi yarar.
<laughs>
Öyle doğru söylüyor.
Vallahi helal olsun.
Vallahi.
Çok sağ olun, teşekkür ettim.
Değil bize.
Oldu.
Bir soru sormak istiyorum size. Biz video çekiyoruz da sorumuz soru şu, konu sosyal ve ekonomik açısından Türkiye mi Avusturya mı?
Ne konu hakkında? Ya hiç biz katılmazsak <laughs> aynen hiç katılmıyorum.
Aynen. Teşekkürler.
Oldu.
Vallahi ben oraları hiç bilmem ki kurbanın olayım. Gerçek bilmem. Okumuşluğum olmadığı için ne bilmem yani hiç anlamam. Yine de Avusturya tabii, Avusturya daha başka.
Peki neden başka? Yani sosyal...
Yani böyle sosyal yani insanlıklarına, yani böyle toplantı şeylere, yani gördüğün hal hatır sormak çok güzel bir şey. Yani çok memnunuk yani. 17 sene oldu memnunuk. Ben yeni geldim.
Hayır.
17 sene oldu, 17 senede memnunuk Allah'a şükür. Yani bir şeylerini görmedik.
Tabii ki Avusturya yani.
Peki neden?
Ya neden belli değil mi yani? <laughs> Nedeni belli değil mi? Şu anda ülkemizin durumu pek parlak değil yani. Yani her şey güzel de yani ekonomi durumundan iyi değiliz yani. O kadar da şey yapmaya gerek yok. Bu bir gerçek.
Peki sosyal açıdan?
Ya sosyal açıdan da o kadar şey değil yani. Daha birkaç <laughs> yıllar geçmesi lazım Avrupa'ya şey yapmamız için, ayak uydurmamız için daha.
Peki Avrupalılar bizi kıskanıyor diyorlar.
Ne alaka ya? <laughs> Ne alaka ya? <laughs> Neyimizi kıskanacak? Ne alaka ya?
Veya Türkiye mi Avusturya mı daha doğrusu?
<laughs> Tabii ki de Avusturya. Yani açık konuşmak gerekirse tabii ki de Avusturya. Tamam, Türkiye vatanımız, şeyimiz ama belli bir kısımlarda Türkiye mi Avusturya mı dersen Avusturya. Çünkü sosyal yaşam alanından bana göre burası biraz daha iyi. Hem gençler açısından da iyi çünkü bir insan okumazsa bile her türlü bir iş sahibi olabiliyor.
Sucu olsun, elektrikçi olsun her şeyi yapabiliyorlar yani. Türkiye'de o imkanlar biraz daha geride ama takip ettiklerime göre o da iyi yöne doğru gidiyor Türkiye'de. Ama biz vatanımızı seviyoruz tabii ki de, o başka bir şey.
Evet.
Vatan mı burası mı desen tabii ki de her zaman vatan.
Yani ben diyorum ki burada yaşıyorum, burası memleketim benim, bura benim memleketim burası. Avusturya vatandaşıyım. Hani Türkiye'deki gelenle gidenle benim ilgim yok yani. Hani bura ne kadar güzel olursa ben de o kadar güzel olurum. Önemli olan bu yani, yaşadığın yer. Hani bizde bir söz vardır biliyor musun? Hani doğduğum yer değil de doyduğum yer. Hani nerede yaşıyorsun, nerede yiyorsun, nerede çalışıyorsun? En güzel yer orası yani. Hani bura ne kadar güzel olursa biz de o kadar güzel oluruz.